Halk T V'den Ece Üner atağı. Sunduğu haberlere yaptığı yorumlarla büyük ses getiren başarılı spiker Ece Üner'in yeni adresi belli oldu. Üner, yeni yayın döneminde Halk T V'de ana haber bültenini sunacak. Son olarak Sözcü T V'de Sözün Gücü programını sunan Ece Üner, müjdeyi sosyal medya hesabı Veten, Twitter, verdi. Halkın, halk için, halk tarafından en doğru şekilde bilgilendirilmesi için Halk T V ailesine katıldım. Halkın en iyi bülteni için çok çalışacağız. Haberi olduğu gibi sunan değil, yorumlayarak izleyiciye aktaran spikerleri hep ilgiyle izlerim. Ece Üner de bu isimlerden birisi. Burada da yine çok konuşulacak işlere imza atacağına inanıyorum. Ece Üner'e Halk T V'deki yeni yolculuğunda başarılar diliyorum. Melike Şahin'den ortak sürprizi. Melike Şahin, Kasım ayında yayınlayacağı ikinci albümü Akkor'dan yeni tekli çalışması, Ortak'ı, Gülbaba Records, Diva Bebe Records etiketiyle müzikseverlerin beğenisine sundu. Sözleri Melike Şahin'e ait olan şarkının müziği Melike Şahin ve Zafer Tunç Resuloğlu imzası taşıyor. Dinleyicileri kalplerinin karanlık dehlizlerine sürüklemeyen şarkı, yarıda kalmış bir dostluğun ve kırgınlıklara rağmen özlemenin kalbimizdeki tarifsiz yükünü sorguluyor. Melike Şahin'in diğer şarkılarından da alışık olduğumuz yüreğe işleyen temaları bambaşka bir şekilde ele alan Ortak'ı ben beğendim. Dinleyeni bol olsun. Afife'nin provaları başladı. Türk tiyatrosunun öncü isimlerinden Afife Jale'nin hayat hikayesinin anlatıldığı Afife oyununun provaları başladı. Afife'nin on dört Eylül'de gerçekleşecek prömiyerinin biletleri satışa çıktığı gibi tükendi. Afife Jale'nin hayatından ilham alarak kadının sahnedeki yerini, arayışını ve mücadelesini anlatan oyun, on beş Eylül, yirmi ve yirmi bir Ekim'de tiyatro severlerin karşısına çıkacak. Selin Cankı Ceylan'ın kaleme aldığı ve Demet Evgar'ın Afife'ye hayat verdiği oyunun kadrosunda Tilbe Saran, Necip Memili, Bora Akkaş, İdil Sivritepe, Bedir Bedir, Orkuncan İzan, Bilge Çınar, Öyküsü Okur, Basma Seyba, Ekremcan Arslandağ gibi isimler yer alıyor. Kadının sahneye çıkmasına, göz önünde olmasına yasak koyan düzene başkaldırının çağdaş bir yorumu olan Afife, tüm sezon boyunca Zorlu P S M Turkcell sahnesinde seyircisiyle buluşacak.